Tarafta yüklediğimiz dosyayı sürekli güncellemekte ve bu dosyayı kullanarak adres çözümlemeleri gerçekleştiriyor. Yani hangi dosya üzerinde yaptıysa bunu, hangi dosyaya kayıtlıysa. HTTP'nin analizini yapmak istiyorsak detaylı bir şekilde bunu nereden yapıyoruz? İstatistiklerden HTTP'ye bakıyoruz. İsteklere bakıyoruz. Gördüğünüz gibi gelen giden istekler, bu istekler hakkında detaylı bilgilere bu yerden erişebiliyoruz. Şu alttaki kısma URL üzerine tıklayarak o URL adresine ait trafiği ve yükleme aşamalarını görebiliyoruz bu sayede. Buraya URL'ye girdiğimizde. Kapatarak çıkabiliriz. IPv4 adresini analiz etmek istersek ne yapıyoruz? Yine istatistiklerden burada DNS'i görebiliriz. HTTP, HTTP2. Buradan IPv4 istekleri diyoruz. All address diyoruz. Buradan da IPv4 adreslerini görüntüleyebiliriz. İstatistiklerini yapabiliriz. Burada bize ne demek istiyor? Trafik içerisinde kaç defa geçtiğini bulabiliriz IP adreslerinin. Onları söylemekte. Display filtre dediği yer ise, ekran filtresi dediği yerde ise bir filtre oluşturup IP adresinin o filtrede geçerli olduğunu, hangi IP adresinin o filtrede geçerli olduğunu bulabiliyoruz. Bunun için o ekran filtresi var bu kısım. Yine kapat diyerek çıkabiliriz. Yakalanan paketler hakkında özet bir bilgi istersek bunlara nereden erişebiliyoruz? Yine istatistikler diyoruz. Burada yakalama dosyaları özellikleri var. Bu kısımdan yakalanan dosya özet bilgilerini elde edebiliriz. Bu kısımda dosya ismine ulaşabiliriz. Paket yakalama işlemi ne zaman başladı, ne zaman durdu, ne kadar sürdü? Paket yakalama işlemine özel filtreler ile mi başladı, ona bakabiliriz. Kaç adet paket yakalandı, onların detayına buradan ulaşabiliriz. Bir de son olarak IP adresimizi buradan analiz etmek istersek, filtrelemek istersek şu şekilde A S çok pardon. P I P nokta adres. Daha önce analiz ettiğim için biz bu <clears throat> default gateway'imize ping attığımız için onu bir analiz etmek istedim. Bu şekilde gördüğünüz gibi attığımız bu şekilde yakınlaştırayım.
Attığımız IP'ler görüyorsunuz. Bu şekilde çıkmaktadır. Bize geri dönüş IP'mizi veriyor. Yani <clears throat> destination IP'mizi veriyor aslında. Buraya 7 yazsaydık ise source IP'mizi veriyor olacaktı. Yani karşı tarafa ulaşan IP'mizi, bizim kendi IP'mizi. Bu şekilde filtrelemeyi de kaldırıyoruz. Bu şekilde filtrelemeler, analizler yapabiliriz, paket yakalamalar yapabiliriz, paketler hakkında detaylı bilgiler alabiliriz. Dediğim gibi bu düzenle dosya görünüm git yakala analiz istatistik kısımdan da detaylı bilgiler, tek tek arama hakkında da detaylı bilgiler yapabiliriz. Kendimize göre renklerimizi seçebiliriz, düzenleyebiliriz. Bunlardır bugün anlatacaklarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu şekilde durdurarak bitiriyorum.